Ne dedik? Birebir Konya usulü çiçek bamyadan harika bir çorba hazırlayacağız. Bu ana yemektir bence aslında. İçinde şöyle 200 gram kadar çiçek bamyamız var. Kuzu etimiz var, soğan, limon, tabii ki mis gibi salçalarımız, et suyu ya da kemik suyu, biraz da tereyağı kullanacağım. Ben işe önce etle başlayacağım. Bamyanın çünkü et pişerken tüm püf noktalarını göstermek istiyorum size. Düdüklü tencere kullanacağım ki sürem olabildiğince bana kalsın. Hemen tencerenin altını açıyorum. Şayet vereceğim adımları birebir uygularsanız Konya'da içmiş gibi bamya çorbanız olacak. İlk olarak işe etle başlıyorum. Kuzu eti kullanmanız gerekiyor. Şöyle göstereyim, minicik minicik doğranmalı. Kasabınıza derseniz ki ben bamya çorbası yapacağım diye, size aynen bu şekilde hepsi hazırlanır. Kuzu kol mümkünse tercih edin. Çünkü bu tarifin olmazsa olmazı kuzu kol etidir. Tencerem ısındı, ocağın altı açık, ateşimiz yüksek. Zeminini hafif kaplayacak kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Sonra içine etlerimi alıyorum. Yüksek ateşte suyunu bırakıp çekene kadar kavuracağız. 6-8 kişilik çorba için 300-350 gram kadar et yeterli. Ona da 150 gram kuru bamya. Ben birazcık fazla yapıyorum. Çünkü hem biz çok seviyoruz hem de kavanozlama yöntemiyle paylaşım yemeklerine devam ediyoruz. Sıra geldi çiçek bamyaya. Bamyanın yapısı gereği, kendi doğal özelliği gereği dışında küçük tüyler olur. Bunu işlemeye başlamadan önce ilk olarak bu tüylerden kurtulmanız gerekiyor. Bir tavada tütsüleyip sonra kevgirden geçirebilirsiniz ama bence bu yöntem çok daha kolay. Benim elim alışık olduğu için ben elimde yapıyorum. Geniş bir tepsiye şu şekilde ufaladığınız zaman bakın fazla tüylerin döküldüğünü göreceksiniz. Ha tüyler elime batar mı derseniz normalde batmaz ama temiz ütülü bir mutfak bezi alın. Bu arada iplerinden çıkaramazsınız ama çıkarmayı denemeyin. Küçük parçalar halinde şu şekilde ufalayın.
Hani bu risksiz olur, elinize de batmaz. Bu arada tencerede su kaynatıyorum. Bamya yapısı gereği çabuk süner. Sünmemesi için kaynar suya bir adet limon dilimleyeceğim ve bamyaları öyle haşlayacağım. Bakın şöyle size göstereyim. Bütün şu tarafta temiz köşemiz olsun bizim. Yaptıklarımızı hızlıca oraya alalım. Bezin içinde kalıyor bütün bamyanın dışındaki tüyler. Şimdi hızlıca bamyaların hepsini hazırlıyorum. Bamyalar hazır. Bu işlem çok önemli, unutmayın. Ben limon kullanacağım doğal olduğu için ama arzu edenler limon tozu da kullanabilirler. Kimyasal olduğu için tercih etmek istemeyebilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum. Limonumu incecik dilimliyorum. Suyum kaynadı, kapağı açıyorum. İlk olarak içine kabukları çekirdekleriyle beraber bir adet dilimlediğim limonu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Akabinde ipleriyle beraber bamyaları içine gönderiyorum. Muhteşem bir tariftir. Şöyle karıştırın. Bir 10-15 dakika bu şekilde bamyalar haşlanacak. Sonra soğuk suya alacağız. Bakalım burada işler nasıl gidiyor? Şöyle görebilirsiniz. Et suyunu geri çekti. Cozurdamaya başladı. Bu aşamada hemen içine incecik kıyılmış büyük bir baş soğanı ilave ediyorum. Üstüne 2 çay kaşığı tuzu hemen şuradan ilave edelim. Ateşi de orta dereceye düşürdüm. Soğan yumuşayana kadar kavuruyorum. Bu arada bence fırına da bir göz atın, nefis bir görüntü sizi bekliyor. Soğan yumuşamaya başladığı anda bu adım da çok önemlidir. Şöyle 2 yemek kaşığı tereyağını içine gönderiyorum. Tereyağı hem çok güzel bir lezzet verecek ki özellikle bizimki programa başlarken baklava da size göstermiştim. Her sipariş bir destek uygulamasıyla satın alıyoruz. Bütün satıcıların Linklerini, adreslerini sizle paylaşıyoruz. Özellikle bugün programda tereyağını bizzat kullanmak istedim. Çünkü hem market fiyatlarına göre daha uygun alıyorsunuz, hem de tabii ki katkısız, doğal, hiçbir işlem ya da kimyasal madde içermediği için bambaşka bir aroma ve koku veriyor. Bu detayların hepsi neredeydi? Instagram gülşahşen.com.tr'de. Siz de afet bölgesi satıcısıysanız aynı adresten lütfen benimle iletişime geçin. Hiçbir ücret almadan reklamınızı seve seve yapıyorum. Bu arada programın sonunda da size bir sürprizim olacak. Nefis bir çikolata paylaşacağım sizinle. Tereyağının muazzam görüntüsünü görmenizi isterim. Bu arada içine koca bir kaşık domates salçası ilave edeceğim. Oradan size biber gibi gelebilir salça ama yine bu da tedarikçimizden aldığımız salça, hemen ilave ediyorum. Doğal salçaların tuz oranları yüksek olur. Çünkü içinde koruyucu hiçbir madde içermezler. Tuzunu ona göre ayarlayın. Salçamı da güzelce kavuruyorum. Şimdi biraz tuz ilave ediyorum. Sadece 2 çay kaşığı. Biraz karabiber. Yine mis gibi baharatlarımızdan kırmızı toz biber. Şöyle ben çok seviyorum. Muhteşem bir aroma veriyor. 2 çay kaşığı ilave ettim. Tekrar bir karıştırıyorum. Bir tarifi özel ya da aslına uygun yapmak istiyorsanız malzeme kaliteniz çok önemli. Artık inanın dilimde tüy bitti. Programın ilk gününden beri bahsediyorum size kemik suyu kullanın diye. Hatta şurada şöyle doğal yağını da göstermek istiyorum. Bunu arzu edenler ekleyebilir, eklemeyebilir ama ben ekleyeceğim. Muazzam bir lezzet veriyor. 2 litre bütün değerli yağlarıyla, ilikleriyle beraber et suyunu ilave ettim. Şimdi bir diğer lezzet bombası iliklerimi de içine ilave ediyorum. Şu an burada restoranın ismini veremiyorum ama Konyalılar hemen bilecekler. İşte o meşhur restoranda aynen böyle yapılıyor. Ben dediğim gibi süreden kazanmak istiyorum. Hemen düdüklü tencereye kapatacağım.
Kademe 2'ye aldım. Kaynadıktan ve tıs sesini duyduktan sonra 15 dakika pişecek. Burada da şöyle yavaş yavaş bakayım. Hafif hafif bu da olmaya başladı. O arada bunu da soğuk suyun içine alacağım. Bir 5 dakikada öyle bekleteceğim. Baklava hazır. Hemen onu fırından almak istiyorum. Şöyle bir görmenizi istiyorum. Çok güzel kabardı. Çok da güzel kızardı. Şimdi şerbetiyle buluşacak. Ama buluşmadan önce ilk sıcağının geçmesi lazım. 5 dakika. Bu arada onu beklerken bamyalarım oldu. Ben buraya bir de yakınına soğuk su hazırladım. Hemen şöyle yakınına alalım. Soğuk suyun içine de limon sıkıyorum. Yarım limon. Bu arada düdüklü de tısladı. Altını kısalım. Baklavanın ilk sıcağı geçti. Dikkatli bir şekilde şerbetini veriyorum. Baklavayı ters düz çeviremezsiniz. O sebeple silme bir şekilde mutlaka şerbet oranınız olması lazım. Şimdi bu soğuyana kadar en az 2 saat bu şekilde bekleyecek. 15 dakikada etlerim hazır. Şöyle bir kapağımızı açalım. Tekrar ocağın altını açıyorum. Hafif böyle bir tıkırdasın. O arada buraya hiç limon ilave etmedim. Hemen şöyle bunun biraz da ekşili olması gerekiyor. Yarım limon suyunu içine gönderiyorum. Yine yerken bakarsınız, eksik gelirse eklersiniz. Hani çok ekşi de belki sizi rahatsız edebilir. Ben burada bir kısmını yaptım. Şimdi size de göstermek istiyorum. Soğuk suda beklettiğim soğuk ve limonlu bamyaların ipini aynen bu şekilde çekiyorum. Bakın haşlandıkları için çok kolay geliyorlar. Hemen şöyle ipleri unutmayalım. Hepsini aldım. Tenceremi şöyle bir karıştırıyorum. Bamyaları dikkatli bir şekilde içine gönderiyorum.
Bamyaları güzelce karıştırdım. Kısık ateşte bir 25-30 dakika pişecekler. Bunun makbul olanı ise aslında bir gece önceden yapılanıdır. Ben şimdi bunu arka ocağa alacağım. Ve bamya çorbasıyla. Servisten önce mutlaka ısıtın. Dediğim gibi makbulü bir gece önce yapılanı. Şöyle bir kıvamı detaylı görmenizi istiyorum. Çorbam servise hazır. Bugün baklavayı reklamlardan önce servis edeceğim. Çünkü servis için de birkaç püf noktam var.